Zaferi, vatanseverliğin gücü. Büyük Çanakkale Savaşı'nda Türk topçusunun yoğun karşı ateşi ve Nusret Mayın gemisinin önceden döktüğü mayınlar, düşman saldırılarını bertaraf etti. Her bir mermi, vatan topraklarını savunma iradesinin birer sembolü oldu. Yoğun çatışmalar sırasında, topun mermi kaldıran vinci hasar gördü. Bu zorlu anlarda Seyit Ali, iki yüz yetmiş altı kilogramlık mermiyi sırtladı ve topa yerleştirerek düşmana meydan okudu. Bu eşsiz kahramanlık, inanç ve vatan sevgisinin gücünü ortaya koydu. Türk olmanın verdiği güç ve kararlılık, bu savaşın kaderini değiştirdi. Çanakkale, milletimizin direniş ruhunun ve vatan sevgisinin bir destanı olarak göğsümüzü kabartmaya devam ediyor. Unutmayalım, hangi zorlukla karşılaşırsak karşılaşalım, inanç ve birlik içindeki bir millet yenilmez.